Topu düşen ya da masa üstündeki hunileri düşüren kaybeder. Yavaş yavaş atarsan daha iyi olur.
Vallahi
Çok hızlı atma Eren.
Vallahi oğlum bugün neden ben?
Çok kaldırmayın topu. Çok kaldırma topu. Elindeki topu düşüren, topunu düşüren kaybeder. Masa üstündeki hunileri düşüren de kaybeder arkadaşlar. Evet, başla. Topu düşen ya da huniyi düşüren kaybeder. Unutma. Hoppa, topun düştü, kaybetti. İki toptan birini düşüren kaybeder arkadaşlar.
Hocam çok ağır.
Topu düşen ya da masa üstündeki da topu düşen ya da sıra üzerindeki hunileri deviren kaybeder. Biraz hızlı atabilirsin. Hop, kaybettim Mehmet. Topunu düşüren ya da masa üstündeki hunileri düşüren kaybeder. Aynen böyle kaybetti. Topu düşen ya da sıra üstündeki hunilerden birini deviren kaybeder ve Eren kaybetti.